27 Ocak 2025'te Fenerbahçe Spor Kulübü futbol dünyasına bomba gibi bir haber düşürdü. Brezilyalı yıldız Anderson Talisca'nın transferini duyurdular. İstanbul devi, Talisca'yı Suudi Arabistan kulübü Al Nassr'dan kadrosuna kattı. Golcü kimliğiyle bilinen Talisca, parlak bir şöhrete sahipti. Talisca, 1,5 yıllık kazançlı bir sözleşmeye imza attı. İlk maaşı, Mayıs 2025'e kadar sürecek olan 6 milyon euro gibi hatırı sayılır bir rakamdı. Sonraki sezon ise kazancı etkileyici bir şekilde 12 milyon euroya yükselecekti. Bu, onu Fenerbahçe tarihinin en çok kazanan oyuncusu yapıyor ve kulübün hırsını da gözler önüne seriyordu. Talisca'nın gelişiyle ilgili heyecan elle tutulur cinstendi. Kulübün ilk hedefi Portekizli yıldız João Felix'ti. Ancak bu anlaşma suya düştü ve Fenerbahçe'nin dikkati Talisca'ya yöneldi. İlginç bir şekilde transferde tek bir adamın büyük etkisi vardı: Jose Mourinho. Fenerbahçe'nin efsanevi Portekizli teknik direktörü, Talisca'nın yeteneklerine uzun zamandır hayranlık duyuyordu. Bu hayranlık, Mourinho'nun Manchester United'daki zamanına dayanıyordu ve yetenek avcılığını sergiliyordu. Talisca'nın İstanbul'a gelişi muhteşemdi. Sportif direktör Mario Bo ve coşkulu taraftarlar tarafından karşılanan Brezilyalı, bu karşılamadan gözle görülür bir şekilde etkilendi. Böylesine tarihi bir kulübe katılmaktan duyduğu onuru dile getirdi. Talisca, sıcak karşılama için minnettarlığını ifade etti ve taraftarları tutkulu desteklerine devam etmeye çağırdı. Yeni bir bölüm yazılmak üzereydi. Fenerbahçe'nin Talisca'yı transfer etmesi tesadüf değildi. Hem ihtiyaçtan hem de hırslardan doğan hesaplanmış bir hamleydi. Süper Lig'de ezeli rakibi Galatasaray'ın 6 puan gerisinde ikinci sırada bulunan kulübün takviyeye ihtiyacı vardı. Şampiyonluk yarışı henüz bitmemişti ve Talisca eksik parçaymış gibi görülüyordu. Brezilyalı'nın gelişi Fenerbahçe'nin transfer stratejisinde net bir değişikliğe işaret ediyordu. Artık sadece rekabet etmekle yetinmiyorlardı, domine etmeye kararlıydılar. Kanıtlanmış yeteneği ve başarı açlığıyla Talisca bu yeni dönemi temsil ediyordu. O, bir imza transferiydi. Ligin geri kalanına bir niyet beyanıydı. Ancak transfer eleştirisiz de kalmadı. Bazıları, 30'lu yaşlarındaki bir oyuncuya bu kadar büyük yatırım yapmanın akıllıca olup olmadığını sorguladı. Bazıları ise, Suudi Arabistan'daki döneminden sonra Türk futbolunun taleplerine uyum sağlayıp sağlayamayacağını merak etti. Ancak Fenerbahçe yönetimi kendinden emindi. Çok büyük kalitede bir oyuncuyu, kendi lehlerine çarkı çevirebilecek bir oyuncuyu kadrolarına katmışlardı. Al Nassr için Talisca'nın ayrılışı önemli bir boşluk bıraktı.
Liglerinde 4. sırada bulunan Suudi Arabistan kulübü, Brezilyalı'nın golcü yeteneğine çok güveniyordu. Şimdi, potansiyel hedefler olarak Jhon Duran ve Victor Boniface ile bir yedek arıyorlardı. Transfer domino taşları hareket halindeydi. 31 yaşında, Anderson Talisca, Fenerbahçe'ye zengin bir deneyim ve ödüllerle dolu bir kupa dolabıyla geldi. Futbol yolculuğu onu Brezilya'nın güneşli sahalarından Avrupa ve Asya'nın büyük stadyumlarına götürdü. Zafere ulaştı, zorlukların üstesinden geldi ve bugünkü oyuncu haline geldi. Talisca'nın profesyonel kariyeri anavatanı Brezilya'da Bahia ile başladı. Oradaki performansları imzasını atan Portekiz devi Benfica'nın dikkatini çekti. Talisca'nın yıldızı gerçekten yükselmeye başlayan yer Portekiz'di. İstisnai teknik becerilerini, güçlü şutunu ve gol sezgilerini sergileyerek taraftarların gözdesi haline geldi. Ardından Türk devi Beşiktaş'a kiralık olarak transfer oldu ve Talisca, Türk futbolunun coşkusunu ilk kez İstanbul'da yaşadı. Beşiktaş'ın Süper Lig zaferinde önemli bir rol oynadı. Hatta 2016-2017 sezonunda ligin en iyi oyuncusu ödülünü kazandı. Beşiktaş'ın grup aşamasında namağlup olduğu UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki performansları üst düzey bir yetenek olarak ününü daha da pekiştirdi. Ardından golcü yeteneklerini sergilemeye devam ettiği Çin'de Guangzhou Evergrande'ye transfer oldu. Daha sonra Cristiano Ronaldo ve Sadio Mane ile birlikte oynadığı ve 2023'te Arap Kulüpler Şampiyonası'nı kazandığı Al Nassr'a geçiş yaptı. Talisca, büyük sahnede sürekli olarak başarılı oldu. Fenerbahçe taraftarları Anderson Talisca'yı kucak açarak karşıladı ve bunun haklı bir sebebi vardı. Onu bir umut ışığı, kendilerini zafere götürebilecek bir oyuncu olarak görüyorlardı. Beklentilerin yükü omuzlarındaydı. Ancak baskı, Talisca'nın parlak kariyeri boyunca alıştığı bir şeydi. Talisca'nın gelişi, Fenerbahçe kampına yeni bir inanç aşıladı. Sadece varlığı bile takım arkadaşlarının, taraftarların ve tüm kulübün moralini yükseltti. Yanında, etrafındaki herkese yansıyan kazanan bir zihniyet, bir güven havası getirdi. Fenerbahçe sadece şampiyonluğu hedeflemiyordu, onu bekliyordu. Brezilyalı'nın sahadaki etkisi anında oldu. Uzaktan gol atabilme yeteneği, takım arkadaşları için fırsat yaratmadaki vizyonu ve liderlik özellikleri en başından beri belliydi. Hızla taraftarların gözdesi haline geldi. Adı topa her dokunuşunda tribünlerden haykırılıyordu.
Talisca'nın Fenerbahçe'ye transferi sadece bir futbol kararı değildi, kültürel bir olaydı. İkonik sarı lacivert formayı giyen 30. Brezilyalı oldu ve adını uzun ve ünlü samba yıldızları listesine ekledi. Gelişi, güzel oyun için ortak bir tutkuya sahip iki futbol ülkesi olan Fenerbahçe ve Brezilya arasındaki bağı güçlendirdi. Sezon ilerledikçe Fenerbahçe'nin şampiyonluk özlemleri büyük ölçüde Talisca'nın omuzlarındaydı. Taraftarlar her şutta, her pasta, her müdahalede nefeslerini tuttu. Umutları ve hayalleri yeni Brezilyalı kahramanlarının kaderiyle iç içeydi. Süper Lig sezonunun heyecan verici bir finali için sahne hazırdı.